Türkiye Futbol Federasyonu Türk dünyasından gelen futbolcular için kritik bir karar aldı. Türk Devletleri Teşkilatı Ortak Alfabe Komisyonu kurarak dilde birleşmeyi, Türk Yatırım Fonu'nu kurarak da ekonomide birleşmeyi amaçlamışlardı. Şimdi de Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği Türk dünyasından futbolcular yabancı statüsünde sayılmayacak kararıyla yeşil sahalarda birleşmeyi hedefliyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu Türk dünyasından gelen futbolcular için kritik bir karar aldı. Alınan karar neticesinde Türkiye Süper Ligi 2023-2024 sezonunda gerçekleşecek müsabakalarda Türk dünyasından gelen futbolcular yabancı statüsünde sayılmayacak. Yani Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan kökenli oyuncular hem A takımda hem de milli takımda forma giyebilmeleri artık daha da kolaylaşacak. Kısaca Zengezur koridoru ile karadan birleşimi hedefleyen Türk devletleri bu sefer de bu kararla sahadaki spor birleşimini sağlayacak diyebiliriz. Kardeş ülkelerdeki oyuncuların Türk statüsünde sayılmasının yanı sıra A takım listesine yazılan 14 yabancı futbolcuya ilaveten Türk vatandaşlığı veya mavi kart sahibi olan en fazla bir futbolcu ile sözleşme imzalayabilecek. Örnek vermek gerekirse Galatasaray'da forma giyen Yusuf Demir ve Beknaz Almazbekov gelecek sezondan itibaren yabancı kuralına takılmayıp Türk statüsünde yer alabilecek. Son iki sezondur 8+3 şeklinde uygulanan yabancı kuralı da böylece tarihe gömüldü. TFF'nin attığı bu adımla Türk Devletleri Teşkilatı futbolda Avrupa Birliği benzeri bir yapıya kavuşacak. Günümüzde Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde oynayan AB pasaportuna sahip futbolcular yerli statüsünde sayılıyor. İspanya, İtalya ve Fransa gibi futbolun önde gelen ülkeleri bu kural sayesinde yabancı sınırlamasını esneterek daha rahat bir transfer politikası izleyebiliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı bu karar da Türk kulüplerinin yabancı oyuncu sayısında ve transfer sürecinde rahatlamasına sebep olacak. Yeni karar takımların transfer politikasını da etkileyecek gibi duruyor. Mavi kart sahibi futbolculara olan ilgi zannediyorum ki epey bir artacak. Bu durum önümüzdeki günlerde ligimize birçok yeni oyuncunun transfer edileceğini düşündürüyor. Türk dünyası tek yürek, tek vücut sözüyle birlik ve beraberliğin bir kez daha ne olduğunu gösterdi. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.